Arkadaşlar herkese selamlar. Armutlu'dayız şu anda. Tatildeyiz. Ama tatilde boş durmayalım dedik. Ufak ufak gene videolar çekelim dedik. Bugün arkadaşlar Yuki Kaçkar 10.000 aracımız var. Görüyorsunuz. Aracımız arkadaşlar elektrikli. Aracımız dediğimiz gibi 300 kilo gibi bir malzeme taşıyabiliyor. Ama istersek bu arkadaki şuradan tutup kaldırıyoruz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle arkaya iki kişinin oturabileceği bir alan çıkıyor. Önünde de gayet geniş bir alan var böyle. Ön tarafa da zaten sadece sürücü oturuyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Aracımızın el freni var şuralarda. Bu da yokuşlarda daha rahat çıksın diye bir kol koymuşlar buraya. Göstergesi var. Aracımızın dijital. Şurada gördüğünüz gibi bir el freni mekanizması var. Böyle bastığımız zaman el freninden kurtuluyor. Onun haricinde gördüğünüz gibi böyle uzun kısa farlarımız var. Sağ sol sinyallerimiz var. Burada böyle kornalarımız var arkadaşlar. Aracımız böyle. Ön tarafta gördüğünüz gibi çift farımız var. Gördüğünüz gibi mercekli farlar var. Ayrıca frenlerimizde gördüğünüz gibi disk fren. Aynı zamanda arkada da gördüğünüz gibi gene disk frenlerimiz var arkadaşlar. Aracımız böyle. Hemen şurada koltuğun altında da şuradan açıyoruz. Şöyle. Normalde bunlarda 5 tane akü var. Akülerimizin her biri 12 volt ve aynı zamanda 60 amper arkadaşlar. Yani bunlar güçlü amperli aküler. Bayağı bir mesafe yol yapıyor. 40-50 kilometre kadar rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Ama tabii aküleriniz yeni ise o kadar yol yapabiliyorsunuz. Ama aküleriniz eğer eskimişse tabii ki bu mesafe düşüyor. Kullandığınız yere göre de eğer yokuşsa, rampaysa gene biraz düşüyor. Onun haricinde daha sonradan buna gördüğünüz gibi böyle borularla bir tavan oluşturulmuş. Ön tarafa bir cam takılmış böyle plastikten. Yağmur yağdığı zaman bunları gördüğünüz gibi şuradan hemen tokalı böyle açtığımız zaman gördüğünüz gibi böyle aracımızın etrafını kapatabiliyoruz. Yağmurdan, fırtınadan, doludan, kardan istersek koruyabiliyoruz aracımızı. Arkadaşlar aracımız işte böyle. Şuraya anahtarımızı takıyoruz. Çevirdikten sonra direkt gaza basıyoruz, gidiyor. Zaten aracımız otomatik şanzımanlı.
Hemen altta şöyle ortada bir diferansiyelimiz var. Bir elektrikli motorumuz var. Dediğimiz gibi otomatik şanzımanlı. Gaza bastığımız zaman direkt harekete geçiyor ve gidiyor. Aracımız böyle arkadaşlar. 60 volt, 60 amper gücünde elektrikli. Aracımız dediğimiz gibi Yuki'nin Kaçkar modeli 10.000 olarak geçiyor arkadaşlar. Hemen şurada da bir fiş girişimiz var. Aracımızın şarjını buradan yapıyoruz. Az önce söylemiştik, dediğimiz gibi aracımızın ön tarafında çift LED ve optik farlarımız var arkadaşlar. Görüyorsunuz yani mercekli ve aynı zamanda LED farlarımız var. Arka tarafta da yine aynı şekilde şöyle gösterelim. Böyle normal bütün araçlarda olduğu gibi geri vites lambası, fren lambası gibi lambalarımız mevcut. Normal park lambaları mevcut arkadaşlar. Aracımız bu şekilde Yuki'nin Kaçkar 10.000'i. Armutlu'da, sadece Armutlu'da değil arkadaşlar. Yani bütün yazlık yerlerde bu tarz araçlar bildiğiniz gibi çok gözde. Gerçekten zaten yazlık yerlere gittiğiniz zaman kesinlikle göreceksiniz. Bu tarz araçlar çok sayıda insanlar kullanıyorlar. Bu gördüğünüz gibi 3 kişilik olanı. Burada da bir tane tek kişilik olanı var. Bu da Volta'nın. Onun haricinde normal böyle ATV şeklinde olanlar da var. Onun haricinde bisikletler var. Böyle gördüğünüz gibi bunların hepsi arkadaşlar elektrikli modeller. Kuba'nın MyForce'u. Bu da Yuki'nin arkadaşlar. Yine aynı şekilde elektrikli YK10. Şurada da bir tane arkadaşlar Motolux var. Bu da bataryası çıkan bir model. Bataryasını çıkartıp evde şarj edip tekrar getirip takabiliyorsunuz. Bu daha kullanışlı aslında ama bunlar tabii ki çok fazla yük taşımıyor. Ön tarafa bir kişi, arka tarafa da bir kişi oturuyor. Bunlar da diğerleri gibi aynı şekilde elektrikli araçlardan. Armutlu'da bu elektrikli araçları kimden alacağız? İmam abimizden alacağız. İmam abimizi size tanıştıralım. Gördüğünüz gibi ELZA motor. İçeride de gördüğünüz gibi elektrikli, benzinli motorlar. Onun haricinde elektrikli bisikletler hepsi mevcut. İmam abimizi bir tanıyalım. Şöyle.
Merhabalar. Öncelikle herkese saygı, selamlar. Bayramınızı en içten duygu ve dileklerimle, sevgilerimle kutluyorum tekrar. Burayı bir ay oldu açalı. İstanbul'dan geldim ben. Aslen emekli matbaacıyım. 59 yaşındayım. Matbaacının dışında hobi olarak yaptığım bisiklet binmek, sonra almak, satmak, sonra elektrikli bisiklet, sonra elektrikli motosiklet derken 2 ay önce kendimi burada buldum.
Ve bayilik, şu an bayilik de yapıyorsun değil mi?
20 tane şu an bayinin biraz konsepti çok ağır olduğu için külfetim az için bayinin bayiliğini aldım. Bursa'daki bir Yenkar diye bir arkadaşımızın burada bir yan bayisi gibi oluşum. Sağ olsun beni finanse ediyorlar. Buraya dediğim gibi bana sıfır motorlar bıraktılar.
Sıfır motorlar getirmişler.
Bugün çok sıcak diye çıkarmadım onları. 125'lik, 110'luk, 50'lik, 80'lik, 80'li ATV falan burada bayağı bir çok kısa özgeçmiş olmasına rağmen bile sağ olsun iyi bir inşallah başlangıç yaptım. Güzel bir satışlar yaptım. Yine İstanbul'dan gittiğim gibi Mehmet kardeşimin izah ettiği gibi bu elektrikli bisikletlerde çok ümitli geldim buraya. Volta'nın, Goccia'nın, Yuki 7A'nın 9 tane bisikletim var şu anda.
Elektrikli değil mi bunlar?
Elektrikli bisikletler yine şarjı kartuş gibi kaset alıp çıkabiliyorsun. İster hidrolik çelik jantlı, ister hidrolik tel jantlı.
Evet, çok güzel.
9 tane var. Her biri birbirinden çok güzel ve şey. Yine burada bir Yuki maratonum var. 0 daha 3 aylık. Çok güzel bir motosiklet. Burada bir tane yine MyForce'un 2019 modeli var. Edremit'ten aldım bunu. Çok değerli bir arkadaşımdan.
Kuba.
Minibüse gittim. Küba'nın, evet, MyForce.
Sen şimdi hangi markanın bayiliğini yapıyorsun Armutlu'da?
Aurora. Aurora ne?
Aurora, ama şu an elinde hangi motorlar var?
Şu anda ağırlığım Aurora. Arkasından Küba ve Yuki geliyor. Şu anda.
Falcon var.
Falcon yok. Sadece Kral var. ATV'lerim Kral.
Şu bataryalı Falcon.
O Motolux var, o F3 o.
Motolux pardon. Volta var.
Çok güzel. Gezgin sattım burada. Scooter sattım burada bayağı. Yani inşallah daha ümitle bakıyorum. Sezene bir dahaki yıla inşallah çok büyük bir iddia ile gireceğim. Burayı biraz geç kalmakla beraber gerek tabelam gerek bayilinin tam yetkisini alaraktan buraya her konsepte motor koyup inşallah burada hizmet vermeye, alıp satmak.
Zaten şu an
Ya biraz tamir olayı ve servis olayına giremiyorum çünkü yalnızım burada. Şu anda sadece onunla ilgileneceğim inşallah.
arkadaşlar Armutlu'ya gelirseniz kesinlikle ve kesinlikle Elza Motor'a uğruyorsunuz. Elza Motor'da gördüğünüz gibi İmam abimiz her türlü scooter, bisiklet mevcut. Onun haricinde yerini nasıl tarif edersin? Zaten merkezdeyiz şu anda.
En kolay Lukoil Petrol'ün hemen yanındayım.
Yani Luk, zaten Armutlu merkezde bir tane benzinci var.
Tek benzinci.
O da Luk arkadaşlar. Hemen onun yan tarafında. Öbür tarafında da zaten Teddy var. Mezarlığa da yakın. İmam abimize çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Buradaki araçları incelememize izin verdi. Ondan sonra çok teşekkür ediyoruz. Yuki Kaçkar'ı da inceledik arkadaşlar. Buradaki araçlar hakkında eğer merak ettiğiniz konular olursa yorumlara yazarsanız biz de size dönmeye çalışırız. Elimizden geldiğince cevap vermeye çalışırız.
Telefon numaramı.
Herkese aynen zaten telefon numarasını da yazacağım ben buraya. Oradan arayıp ulaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.